Çok enteresan bir durum. Yani tabii şöyle bir şey var. Modern Warfare çıktıktan sonra Battlefield dördü çok fazla oynamadık. Bu da bir gerçek. Hatta neredeyse hiç oynamadık. Bıraktık ama dedik bir geri dönelim. Kaldır kaldır oğlum, takım arkadaşını kaldır ya. Ha, kimseye de ateş edemedik, hale bak. Kalk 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 ha. Sonra tabii daha ilginç bir şey gördüm. Ben kanalda sadece bir tane Battlefield dördün oynanış videosunu atmışım. Yani bir tane de şey var. Bir Rush B'miz var. Onun dışında video yok abi. Koskoca Battlefield dört ile ilgili. O attığım uzun metrajlı videomuzda iki bin on altıdan kalma. Aradan kaç yıl geçmiş. Yazıklar olsun dedim. O yüzden bu videoyu başlattık abiciğim. Umarım keyifli bir mücadele olur da kaçamadım. Maalesef. Biraz kötü de ateş ettim. Bu da bir gerçek de. Kaldırmıyor abi. Bizim takımda bir sıkıntı var. Millet seyrediyor oyunu. altmış dört kişi oynanan maçların böyle sıkıntıları var. Az kişi oynayınca biraz daha yardımsever oluyor insanlar da. Terbiyesizler şu anda çok kişi var diye ben mi kaldıracağım, biraz da o kaldırsın diyor. Başladı yine kaldırma muhabbetlerine arkadaş. bin altı yüzlere doğru bu işi halledersiniz artık. Geriye doğru halledeceksiniz siz. Sizin böyle alışkanlıklarınız var. Baktım mod olarak bir şey de yok oynayan. Aslında benim en sevdiğim mod Chainlink modu da o yok. Oynayan yok. Ondan sonra Conquest'te de Infantry Only bulamadık. Ha dedim Team Deathmatch oynayak. Aman aman aman, keşke atlamasaydım ya. Tabi Battlefield dörtte böyle acımasız olaylar var. Oraya atlıyor, oraya zıplıyor, buraya kaçıyor. Sen ne yapıyorsun burada bir saattir? Oğlum girsene içeri. Gir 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 gir. <laughs> Adama diyorum. Aha. Kalk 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 kalk. Aynen, aferin. Dur bak, patlatayım ben onu. Ha, güzel. Ölse bile kaldırırdım onu, sıkıntı yok. Oo! Lan! Aman aman aman. Kalk sen. Mermiye de bakmadık. Aman ha. Yapma bunu be. Oo, aşağısı kaynıyor. Ya çekil lan. Onu alsın hemen de. Ben de şunu alayım.
Nasıl bir dengesizlik yaşandı değil mi? Kendi arkadaş... Şimdi orada öyle bir sıkıntı var. Kendi arkadaşını ateş edemiyorsun ya. Rakip oyuncu önündeyken şunu kaldır bakayım. Sana ateş ediyor. Arkadaşı da deşiyor. Oo! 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 Neler oluyor böyle? Ama bunu da artık alamazdım yani. Mermi mi dolduracağım, can mı basacağım, adamı mı kurtaracağım? Ölüyor abi takım sürekli. Ölmeden duramıyoruz. Skor kaç? dört yüzde bitecek. Çok hızlı skor kasıyor bu arada iki takımda. Ondan sonra ha, ne? Hileci mi varmış? Yazıklar olsun. Battlefield dörtte valla bilmiyorum. Bana çok hileci denk gelmiyor gibi. Yılların oyunu tertemiz gidiyor. Eskiden belki vardı ama şu dönemler pek rastlamıyorum. Zaten Battlefield dördü bu saatten sonra anca oyuna tutkulu olanlar geliyor oynuyor. Yani kalkıp da hilecinin ne işi var güncel oyunlarda başarı elde etmeye çalışmak varken. Yani şurada bir kişi sanki hareket etti. Bizdenmiş o. Peki. Çok büyük bir fark yalnız. Battlefield dörtte böyle farkları çevirmek biraz zor oluyor. Kodda falan döndürebiliyorsun maçı da aman be ne oluyor? Bir de kim vurduya gidiyorsun genelde böyle. Burası kaynıyor bir kere. O bir gerçek. Bak gene gelmişler buraya. Oğlum bana ne sıkıyorsun? Aha bomba da geldi. Bir bomba daha. Oğlum bunlar buraya bomba koyuyor. Yandık abi yandık. Burayı savunamayacağız herhalde. Ben şu karşıya bakarken muhtemelen biri gelecek. Kulaklık da yok şu an, duymuyorum hareketleri. Aman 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 aman. Nasıl bir maç böyle? Fark otuz. Buradan maç dönse var ya süper olur. Ama dediğim gibi B F dörtte bu biraz zor oluyor. Lan! Hadi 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 hadi. <laughs> Kaç kaç. Şarjör yetmiyor. Buradan kaldırabiliyor muyduk ya? Kaldırdım harbiden. Hadi ölsün orada da. Belki bir atlar üzerine diye yaptım. <laughs> Atlar gelirse ben de onu vururum. Takım arkadaşımı yeme diyorum sayın Romalılar. Aman aman aman. Var mı ölen? Hemen kaldıralım. Covid on dokuzla mücadelede ben de yardımcıyım kardeşim. Buyurun. Burada efendim sağlık çalışanı gibi çalışıyoruz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ama takımdakiler maske takmıyor görüyorsun. Gerçi rakipte var, bizde yok. Hepsi ölüyor işte. Biraz insan gibi oynayın ya. Gerçekten. Burada sosyal sorumluluk gereği bir bu arada şeyde değindim. Yanlış anlaşılma olmasın. İçim fesat da biraz. Ondan söyledim. Oo, oo, sıkma sıkma. Oğlum senin şarjörün işitmiyor mu? Abi kişi daha geldi. Ama ona yapacak bir şey yok artık. Önümdekini kurtarayım falan dedim de olmadı.
A C güzel silah. Zaman zaman ben de oynuyorum. Ben bu aralar M dört on altıya sardım. Onunla oynuyorum. Çok isabetli güzel bir silah. Özellikle orta ve yakın mesafede güzel işler çıkartıyor. Lan bu herif burada. Ne yapıyor bu herif burada? Daha şaşırdım da nişan da alamadım doğru düzgün. İnsan inanamıyor ya. O da beni görmemiş. Ona da şaşırdım ayrıca. Uzak mesafede biraz sıkıntılıyız. Zaten kullandığımız şey de dürbün de uygun değil. Biraz daha orta ve yakın mesafe için gerekli bu. Şurada bir... Aman yandık. Çok mermi harcadım çünkü. Of of of. Bak sekişe bak yalnız işte. Bu mesafe için biraz sıkıntılı bu silah. Bu haliyle. Biraz daha orta ve yakın mesafe için ben bunu ayarladım. Dürbün falan. Bunu kaldırmaya giden yok değil mi? Şu an önümde bir kişi var diye düşünüyorum. Şurada bir yerde saklı... Yani geldi ya bir ateş etti. Tekrar çıkar mı dedim ama bir dakika, burası niye böyle? Lan bizden miymiş yoksa? Haritada da fark edemedim. Şurada biri gidiyor. Gel bakayım buraya. Tamam gitti, daha iyi. Bu arada skor gelmiş. Ne iş? Eşitlemişiz neredeyse, az bir şey kalmış. Takım akıllı oynamaya başladı. Millet birbirini kaldırıyor sürekli. Hayda, yine kalkma muhabbetleri. Oldu o zaman biz kalkalım diyorlar. Abi biraz daha aşağı bak bence. Buralardan birileri gelir. Ne lan? Ha. Gelen giden yok. Biraz camp yapmak gerekiyor. Aslına bakılırsa bu oyunun ana kurallarından biri kamp yapmak. Mesela kodda kamp yapmadan çok rahat oynuyorsun. Keyifli oluyor. Kamp yapanları da biçebiliyorsun ama bunda kamp yapmak bir görev yani. Onu bu şekilde oynaman lazım. Yoksa çok agresif oynadığında problemler çıkıyor. Mermi yetmiyor falan. Aksiyonların kısıtlı. Şarjör değiştireyim derken ölebiliyorsun çok kolay. Şarjör de hızlı değiştirmiyor zaten. Burası düşman kaynıyor yalnız. Evet evet evet. Şov başladı. Bu taraf kaynıyor. Aman tanrım. Kaldır beni. Duvarın yanındayım lan. Kaldır. Öbür tarafta iki üç kişi var. Onlara da kafa atacağım. Bu vatandaş beni çok vurmuş. Zaten hep o vurmuş galiba. <laughs> Lan oğlum yardım edin lan, yardım edin. Aha. Oğlum buranın hali ne? Biraz daha ileri geçsem belki bir kişi vururum. Bak gördünüz mü? Böyle agresif geldiğinizde abi bir kişi sizi alıyor elbette. Bak sniper da vurabilir sizi ayrıca. B F dördün bu aksiyonu güzel işte. Savaş ritmi. Dehşet bir şey.
Ama burada bir sürü adam vardı. Lan hepsi öldü mü? Çok sekiyor silahım ya. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Bir K D muhabbetidir geçiyor ama chatte anlamadım neyi konuşuyorlar. Birbirine hava mı atıyor millet? Neyin kafası bu? Of of of, buranın haline. Aferin la. Ha, birisine hack mi diyorlardı da o da ondan sonra şöyle böyle diyor. Acaba kendi mi savunuyor? Benim diyor oyunculuğum var kardeşim, hayırdır diyor. Biz daha yeni miyiz diyor. Sen başlarken biz diyor bitiriyorduk diyor adam. Ya hep asist yazıyorsun sen de ha, yeter artık. Bu kadar insan vurduk. Asist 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 yeter be kardeşim ya. Asist kralı mı olmaya geldik? B F böyle bir oyun değil. Bir bıçak atarım aklın başına gelir. Baksana çok... Oo. Ha, bu, burada benim hatam var. Ama adamın geleceğini tahmin etmediğim için hemen şarjörü sallıyorum. Orada iki üç mermi bile hayat kurtarıyor ha. Bu oyunda maalesef. Biraz böyle bir sıkıntı var. Bu arada öne geçtik. Harbi bizde bir hileci mi var acaba? Ama otuz farktan çok kolay dönmez bu oyunda maçlar. Hele ki üç yüzlere falan gelmişken. Çok enteresan bir maç oynanıyor şu an. Gördüm seni de. Heh. Güzel. Topla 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 canını. Aşağıda biri daha geliyor merdivenden. Öldü, güzel. Oo, oo. O merdiveni kastetmedim. Gene bu herif vurdu ya. Abi bu herif oyun birincisiymiş zaten. <laughs> Karşı tarafın birincisi. Ama oyunun diyemeyiz. altmış yediye sekiz. Hayırlı akşamlar beyler, insan mıyız? altmış yediye sekiz ne ya? Çok eskiden yüksek skor yaptığımı hatırlıyorum gerçi. Bu böyle, yani bu arkadaşınkine yakın değil ama böyle kırka beş falan onları yaptığımı hatırlıyorum tabii. Chainlink'te falan perişan ediyordum ortalığı ama şu an ritmimde de değilim. O vatandaş çok dehşet oynuyor. O K D'sini falan ondan söylemiş olur ama K D'lere çok inanmayın bu oyunda. Neden ben sallamıyorum? Çünkü adam tank alıyor, helikopter alıyor, uçak alıyor, kullanmasını biliyor. Ondan sonra K D kasıyor, bize ayak yapıyor burada. Kardeşim biz Infantry on niye bakarız? Gerisi bizi ilgilendirmez. Oo. Oo! Daha yok mu gelen? Daha yok mu gelen? Daha yok mu? Gelin lan! Aha geldi bir kişi daha. Zıpla vur! Son kill'i alacaktım be, yapma. Güzel maç aslında. Sonradan çevirebildik ya, ona çok sevindim. Bir maç daha yapacağız bu videodan sonra.